Hepinizi yeniden içtenlikle selamlıyorum sevgili izleyiciler. Eğer bu kanalda yeniyseniz ve bizi ilk kez izliyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Her hafta size yıldızların enerjilerini, ruhunuzu yenileyecek astrolojik rehberlikleri ve hayatınıza ışık katacak derin anlamlı öngörüleri sunuyoruz. Hepinize başarı, ruhsal huzur ve güçlü enerji dolu bir ay diliyoruz. Bu yeni ay hem maddi hem de manevi açıdan bolluk getirsin. Evrenin enerjisi bu ay oldukça aktif. Kalbinizde ne varsa dua ile dileyin. Çünkü duaların kapısı bu ay açık. Sizleri çok seviyoruz ve inanıyoruz ki bu ay size ilahi bir dönüş getirecek. Aralık ayının bilge sözü şöyle olsun. Sakin kalmak zayıflık değildir, ilahi bir güçtür. Bazen durmak, beklemek ve inançla hareket etmek en büyük mücadeleye dönüşür. Bu ay sabredenler büyük ödüller alacak. Şimdi de Yay burcu için Aralık ayının enerjilerine bakalım. Bu ayın gökyüzü sizlere birçok yeni başlangıç ve genişleme fırsatı sunuyor. Güneş ve Merkür bir süre burcunuzda parlıyor. Bu da sözlerinizin, düşünceleriniz ve niyetlerinizin enerjisinin inanılmaz derecede güçleneceği anlamına geliyor. Yaylar için bu ay ruhsal uyanış ayıdır. Son aylarda içinizde birçok soru oluşmuş olabilir. Ben kimim? Neye inanmalıyım? Hangi yolda ilerlemeliyim? Bu soruların cevapları yavaş yavaş açılacak. Jüpiter'in gönderdiği enerji genişleme ve güven hissinizi güçlendirecek. Ayın başından itibaren kendinizi daha motive ve enerjik hissedeceksiniz. Mars'ın tetikleyici enerjisi size cesaret kazandırıyor. Uzun süredir arzuladığınız bir proje, seyahat veya hedef varsa şimdi o adımı atma zamanı. Evren size hareket et korkma mesajı gönderiyor. İş ve kariyer alanında yaylar için bu ay istikrarlı ve olumlu enerjiler hakim. Uzun süredir bir işin sonucunu bekliyorsanız, ayın ikinci yarısından itibaren olumlu haberler alabilirsiniz. Çevrenizde sizi moral açısından zorlayan kişiler olsa da sessiz ve kararlı şekilde devam edin. Çünkü başarı bu sefer size geliyor. Finansal açıdan da bazı iyileşmeler bekleniyor. Jüpiter'in korumasındaki bu dönem size maddi bolluk ve yeni gelir yolları sunabilir. Ancak harcamalarınıza dikkat edin. Bu ay duygusal harcamalar olasıdır. Aşk hayatına gelince, yaylar için bu ay duygusal olarak heyecan verici olacak. Bir ilişkiniz varsa ilişkiniz yeni bir seviyeye geçebilir. Bazıları için nişan, aile planları veya ortak kararlar gündeme gelebilir. Bekar yaylar için de güzel gelişmeler var. Yeni tanışmalar ve romantik enerjiler bu ay güçlü etkiler yaratacak. Özellikle ayın ortasında tanışacağınız biri size derin bir iz bırakabilir. Ruhunuzda bu kişiyi bir yerden tanıyorum hissi doğabilir. Çünkü bu ruhani bir bağlantı olabilir.
Aile ve dostluk ilişkilerinde bu ay biraz denge gerektiriyor. Siz bazen çok açık ve dürüst olduğunuz için başkaları sizi yanlış anlayabilir. Bu ay sessiz bilgelik gösterin, her şeyi açıklamaya çalışmayın. Bazen susmak en derin cevaptır. Ruhsal açıdan ise bu ay size derin bir güç sunuyor. Neptün ve Jüpiter'in uyumu sizi iç huzura yönlendirecek. Dua, meditasyon, doğada yürüyüş ve yalnız kalmak size çok fayda sağlayacak. Her sabah sadece birkaç dakikalık şükran anı yaratın, bu tüm enerjinizi değiştirecek. Yay burcu için bu ayın duası şöyle. Ya Rab, yollarımı aydınlat, korkularımı sevince çevir, ruhuma yön ve hikmet ver. Bu dua hem ilham verecek hem de ruhsal güven sağlayacak. Yay burcu özgürlüğü seven, hayatın anlamını keşfetmeye çalışan bir burçtur. Bu ay siz iç dünyanızda o özgürlüğü bulacaksınız. Evren size diyor ki, sen yolun kendisisin, hedef değil. Bu anlayışla hareket ettiğinizde hayat size doğru kapıları açacak. Aralık ayı size hem seyahat hem de öğrenme enerjileri getiriyor. Yeni bir bilgi, kurs, dil öğrenmek veya yeni bir deneyime atılmak için uygun bir zaman. Her adımını sizi biraz daha yükseltecek. Ay sonunda gelecek dolunay size ruhsal bir arınma sunacak. Artık gereksiz duygulardan, geçmişin bağlarından özgürleşin. Her şeyin bir sebebi olduğunu kabul edin ve ileriye bakın. Çünkü bu sefer gelecek gerçekten parlak. Son zamanlarda çok düşündüyseniz, şimdi hissetme zamanıdır. Hayatınızın akışına güvenin. Yay burcu için Aralık, kendi gücünüz ve güveninizi yeniden keşfetme dönemidir. Eğer bu sözler ruhunuza dokunduysa, yorumlarda inanıyorum yazın ve kalbinizden geçen bir dileği paylaşın. Belki de sizin bir cümleniz başkasının duasına dönüşecek. Bu ay size ilahi rehberlik, sevgi ve bolluk getirsin. Her adımınızda evrenin sizi desteklediğini hissedin. Sizleri çok seviyoruz sevgili yaylar. Siz hayatın ilham verici nefesisiniz. Ruhunuz, cesaretiniz ve gülümsemenizle her yeri aydınlatıyorsunuz. Bu ay size hem mutluluk hem de ruhsal güç getirsin.